Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte skuterumu nereden aldım, nerelere gittim, ne maceralar yaşadım, kaza hiç yaptım mı? Onları konuşacağız bugün ve kaç basıyor? Onları konuşacağız bugün. Yani skuterımı MediaMarkt'tan aldım arkadaşlar. Yanlış duymadınız. MediaMarkt'tan aldım. Yani nerelere gittim? Her yere gittim yani bununla açıkçası. Bakkala, markete, yani MediaMarkt'tan ta evime kadar yani kaç neyse konuşamadım. Yani kaç kilometre falan geldim yani. Konuşamadım da ya. Yani kaç basıyor arkadaşlar? Bu yani 3 kademeli. Yani bu 3 kademeli. 1'de 2'de kaç basıyor onu bilmiyorum ama 1'de küçük yani çocuklar için kullanılabilir bir seviye yani. 2'de orta yaşlı artık yani. 2'de biraz hızlı. 3'te yani 3'te ben kullanıyorum. İlk aldığımda 1'de baya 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 iyiydi yani. Baya hızlı gidiyordu. Yeni aldım diye mi bilmiyorum ama bir de bayağı iyiydi arkadaşlar. Ama ben şimdi 3'te kullanıyorum. Okula gitmeden takıyordum şarj arkadaşlar. Sonra da okuldan çıkınca çıkartıyordum ve o şarj bana bir hafta gidiyor yani. O doldurduğum şarj bana bir hafta gidiyor arkadaşlar. Ben okula kaçta gidiyorum? 8.30'da gidiyorum. 9'da falan ders falan başlıyor. Sonra 3.30'da da 3.15'te, 3 çeyrekte falan çıkıyoruz. Ama şimdi 3 ay tatili bol bol video atacağım. LGS'ye de çalışacağım. Neyse.
Sonra arkadaşlar, kaza hiç yaptım mı? Arkadaşlar, kaza yaptım. Yaptım ama yani hiç bilinçli değildim yani. Bunu aldım ama yani hiç önlem falan da almadım. Yani o zaman kaskım falan yoktu. Şimdi bu sıcakta video çekmek için kask takıyorum sizler için. Yani 3-4 kere kaza yaptım. Yani canım acıdı mı fazla acımadı. Bir kere de skuter uçtu arkadaşlar neredeyse yani. Çok böyle şeydi. Neyse, başka ne diyelim? Başka ne kaldı işte? Bu kadar arkadaşlar. Yani macera olarak bir sürü macera yaşadım yani. Neyse, görüşmek üzere. Bye bye.